Ah hele zalim gamzedeler, gamzedeler aman aman. Ah oğul gam vurur kibarım, gamzedeler ey aman. Ah ol sinemi hakat delemez ama. Ah ol delerse gülüm gamzedeler ey aman aman aman. Digel kara gözleren kurban ben olam.
Allah Allah! Te, te, te.
Bravo, alkışlıyorum. Gerçekten ayakta alkışlıyorum. Ne kıymetlisiniz. Bu ne güzel, bu ne güzel bir müzikal resitaldi bizim için hakikaten. Tebrik ediyorum. Elazığ, e, Türk musikisinin Doğu Anadolu bölgesindeki en önemli illerinden biri. E, burada Türk musikisinin e, devlet korosu da var. Birbirinden kıymetli sanatçı dostlarımızla birlikteyiz. Müzik yapıyoruz. Elazığ'ın en önemli kültürlerinden biri kürsübaşı kültürü. Şu anda çayda çırayla başladık. Yalçın abi o ne sesti, o ne yanık bir sesti. Allah'ım maşallah valla.
E bugün bugün tabii hasta günümüze denk geldiniz.
Ay hep öyle olur zaten, ben bilirim, bilirim.
Yo, hastayız.
<laughs>
Gerçekten hava, havaların böyle bir gribal enfeksiyon atlatma dönemi.
Nuri sesi güzel de hep öyle derdi, hatırlar mısın abi? <laughs>
Ee, yani işin cilvesi ama yok, bugün cilvesi değil.
Öyle mi dersin? Peki. Bu ekibin başı kim öncelikle onu öğreneyim. Siz misiniz? Burada solistler herhalde iki kişi. Bu işin kuralı nedir? Hep birlikte öğrenelim. Buyurun.
E şimdi tabii ben abileri olurum arkadaşlarımızın.
Hı hı.
Tabii ki ekibin başı şef olarak Tuna kardeşimiz.
Hı hı.
Ee, Mustafa kardeşim de yanımızda beraber okuyoruz.
Hı hı.
Tabii ben de baş solist olarak okuyorum.
Genelde kürsü başının adabı koro mudur?
Kürsü başında tabii ki koro şeklinde okunur. Koroda da yaşı büyükler, küçükler, işte çeşitli jenerasyonda olan kardeşlerimiz, herkes tabii yerini bilir.
Hı hı.
Böyle hani daha küçük olursa daha böyle altlarda oturttururlar. <laughs> Ama ustaları tabii takip ederler.
Evet, evet.
Ustaya bak, usta derken ben beni tarif ettim ama kusura bakmayın.
Estağfurullah. Tabii ki ustasınız.
Evet.
Sizler sanatçısınız her biriniz.
Ee,
Kürsü başı ne demek?
hı hı. Şimdi kürsü başta büyük bir konsept. Yani bir tek müzikten ibaret olmayan bir şey.
Evet. Hı hı.
Günün olayları konuşulur. Kürsü başında tek, tabii hasbihal edilen e, işte dertlilerin dert, dertleri, ortamı, evet.
Hasbihal edilen ortam.
Fakir vatandaşlarımızın bir durumu varsa o şekil onları paylaşılır. Kürsü dediğimde şöyle bir önümüzde bulunan masanın altına tabii eskiden evlerde ben onu tabii gördüm.
Masa. Hı hı. Yaşınız kaç?
Eski
Pardon, özür dilerim.
geceler, e şimdi çok kızacağım.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim. on sekiz.
Geceleri saymayalım. He.
<laughs> Peki abi.
Yani gördün değil mi nasıl sert bakışım?
<laughs> Aynen vallahi.
Yani öyle birden rahmetli bir Kemal Yeniceli amca vardı. Yöresel sanatçılarımızdan.
Hı hı.
Hep derdiler, Kemal amca kaç yaşındasın? Kurban otuz dokuz. Ya geçen sene de olsun. Erkek adam da sözünden dönmez.
Geçen sene de otuz dokuzun. Erkek adam sözünden döner.
Hep otuz dokuzum.
Onun için ben de böyle İlyas hep yanıma alacağım kardeşlerimizi. otuz dokuzda bekliyorum ki. Eskiden evlerin içerisinde odaların nasıl ki böyle bu la şeylerin, banyoların hani küvetlerin düşük hali.
Evet.
Yani tabandan daha aşağıda cisir, alttan gelen o cisirlerin üzerine büyük taşlar koyulmuş. Yani alttaki cisir yanmasın.
Hı hı.
O yuvarlak böyle bir mangal gibi kendiliğinden yapılan ocakta vatandaş ocakta yemeğini yapar, sütünü kaynatır, ekmeğini yapar, şunu bunu yapar. Ocakta olan ateşi getirir oraya koyurlar.
Hı.
Sonra şöyle bir masanın üzerine de yuvarlakça şöyle bir e, yorgan çekerler.
Hı.
Yorganın dibine de zaten ayaklarını böyle bu şekilde uzatırlar.
Ha, ısınmak için.
Onu uzattıkları vakit zaten ayaklar ısındı mı vücut ısınır. Ondan sonra sırtına palto, eskiden bizde sako.
Sonra hasbihal başlar.
Evet, orada tabi bunlar bir aile ortamında olan var, başkasının girmediği.
Hı hı.
Ama asıl tabii kürsü başı da öbür türlü erkeklerin toplandığı.
Hı.
Bunlar işte haftada bir şey çekerler. Eskiden işte e, kura çekerler ya.
Hı hı. Niye kura çekiyorsunuz?
Yani şimdi haftadan haftaya birinin evinde birinin evinde toplanılır.
Kime denk gelirse. Ha.
İşte birine kaburga düşer, birine pilav düşer, birine başka bir şey. O şekil kürsü başını yürüttürmüşler büyüklerimiz.
Elazığ'ın en önemli kültürlerinden biri. Sizler de bu kültürün elçisisiniz, yaşatıyorsunuz.
Mutlaka. Yani bizde Urfa'da nasıl sıra gecesi öyle tanınırsa bizde de Harput'ta da kürsü başı geceleri diye.
Harika. Evet. Zaten Harput musikisi de Türk musikisinde çok önemlidir. Klarnet özellikle Doğu Anadolu bölgesinde.
Hı hı. Yaygın olarak kullanılır bizde. Klarnet başsazdır.
Normalde zurna vardır ama Elazığ'da klarnet vardır.
Tabii çeşitli ilçelerimizde bazı böyle Diyarbakır, Bingöl'e yakın ilçelerimiz etkilendiği için onlar çoğu eskiden de zurna varmış yani böyle bu dağ köyleri dediğimiz oraya yakın olan kısımlarda da zurna, davul zurna da e, icra edilir.
Hı hı. Evet. Evet. Bunun sebebi Tuna Hocam şey diyebilir miyiz? Harput, daha doğrusu Elazığ Medeniyetler Şehri zamanında işte birçok medeniyet yaşamış.
Tabii ki hocam.
Batı sentezi diyebilir miyiz klarnete?
Evet. Kesinlikle e, birçok medeniyete burada uygarlık yaptığı için, her kesimden insanlar olduğu için bu zenginlik ondan olsa gerek tabii ki.
Harput, evet. Hı hı.
Elazığ musikisinde on iki makam vardır. Yani bu on iki makamın da Türk sanat musikisinde karşılıkları vardır. Eşdeğerdir diğer makamlar gibi. Gazellerimiz vardır, hoyratlarımız vardır.
Hı hı.
Tabii ki böyle geniş bir açına baktığımız zaman Elazığ, Kerkük, Urfa bir beşiktir yani bu tarafta.
Hı hı. Kesinlikle.
Biz kalktık öyle girdik. Yalçın abi gibi değerli abilerimiz var. Yani Yalçın abi e, son jenerasyon diyelim. Yani kalan son değerimiz. Çünkü artık mali hakkıyla veren e, zor çıkıyor gençlerimiz.
Yetişmiyor mu? Hı hı.
O yüzden bizler de bu kültürü yaşatmak adına mücadele ediyoruz.
Sesinizin pek güzel olduğunu söylüyorlar Tuna, Tuna abi. Ne diyorsun?
Yok, öyle bir durum yok.
Yok mu?
<laughs> Şaka yapmışlar. <laughs>
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.